Biz başkan, diğer e, arkadaşlara güzel bir ortam yakaladık hocam. Sen bahsediyordun ya, bir aile ortamı var ya. O aile ortamını biz yakaladık burada.
T F F ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele edecek olan Zonguldak Kömürspor'un teknik patronu Mustafa Özer, Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği Zonguldak Şubesi'ni ziyaret etti. TÜFAD Yönetim Kurulu üyesi olan Türkiye Futbol Federasyonu'nda görev yapan eski Zonguldak Spor takım kaptanlarından Muammer Birdal ve Yönetim Kurulu üyesi Nihat Ürer'in de hazır bulunduğu ziyarette anılar tazelendi. Muammer Birdal, herkesin takıma sahip çıkması gerektiğini söyledi.
Bir kere e, Zonguldak e, şanslı. Şöyle şanslı. E, yaklaşık e, Mustafa Hoca ile beraber bir beş altı yıl beraber olma şansım e, oldu. Bu zaman zarfında da Mustafa Hoca ile e, birbirimizi tanıma fırsatı e, buldum. Ve bu arada da e, ne kadar işine sahip çıktığını, e, ne kadar değer verdiğini ben burada herkesten fazla bilenlerden bir tanesiyim. Onun için Zonguldak şanslı. Ama e, Mustafa Hoca'ya destek, daha fazla destek vermeleri de vermeleri gerektiğini görüyorum. Çünkü e, bir oyuncuya çalışma ortamını çok sağlıklı hazırlamazsanız bu dolayısıyla e, teknik adama da büyük bir sorumluluk yükler. Eğer bu sorumlulukları, teknik adamın sorumluluğunu e, dışarıdan verecekleri desteklerle azaltabilirlerse Mustafa Hoca inanıyorum ki daha da mutlu olur. E, eğer bir yerde bir mutluluk yoksa sonuçlarına katlanırsınız. Birinci hedef mutlu olmak. Şu anda onun kafasındaki soru işaretlerini biliyorum. Ama o kazanmaya ve kaybetmeye alışık bu zaman içerisinde olacaktır. Ama pes etmediğini ben biliyorum. Mustafa Hoca pes etmez. Sonuna kadar destek verilmesinden yanayım. Ee, biz de ara sıra buraya geldiğimde ona gereken desteği sadece dışarıdan bir moral motivasyon olarak veriyorum. Zaten bir ihtiyacı falan olduğu zaman da dertleşiyoruz onunla. Onun için de e, yeni sezonda Mustafa Hoca'ya dolayısıyla gıyabında Zonguldakspor'u başarılar diliyorum. İnşallah e, bu kümede ilk önce kalırlar. Daha sonra yani bu küme Zonguldakspor için bir e, veli nimet gibi düşünün. Çünkü üst liglere çıktığınız zaman o zaman maliyetler daha da fazlalaşacaktır. İnşallah gelecekte Zonguldakspor e, futbolun değişen ekonomisine uyum sağlar. O ekonomiyi yakalar. Ondan sonra da büyük hedefler koyar. İnşallah başarılı olur. Tekrar ben Mustafa Hoca'ya başarılar diliyorum. Dolayısıyla Zonguldakspor'a da başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun yeni sezon.
Mustafa Özer de geçmişte Türkiye Futbol Federasyonu'nda birlikte görev yaptığını, kendisinden çok şey öğrendiğini dile getirdi.
Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Muammer Hocam benim idolümdür. Ben Türkiye Futbol Federasyonu'nda iki bin on birde Futbol Federasyonu'na e, girdiğimde hocam sağ olsun bana hem tecrübesiyle hem e, insanıyla çok büyük örnek olmuştu. beş yıl beraber Futbol Federasyonu'nda Ankara'da eğitim dairesinde ve e, milli takımlarda görev yaptık. E, bu düşünceleri için hocama çok çok teşekkür ediyorum. E, TÜFAD ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Zonguldak halkına çok teşekkür ediyorum. Bize çok büyük destek oldular. E, hocamdan aldığım tecrübe, hocamdan aldığım eğitim şu anda e, teknik direktörlük yaşantımda devam ettiriyorum. E, bu düşüncen için çok çok teşekkür ediyorum hocam. E, İnşallah başarılı olacağız burada. E, hocama teşekkür ediyorum. Sağ olun.